Bugün Bismil'deki arıcılar için aylar süren emeklerinin karşılığını alma vakti. Dumanla sakinleştirilen arıların arasından petekleri almak hiç de kolay değil. Bu işlem esnasında yeterince dikkatli olunmazsa arılar ölebilir. Arılardan temizlenmiş petekler boş kovanlara konularak sağım makinesine götürülüyor. Petek yüzeyindeki sır denilen katman dikkatlice alınarak içerideki balın akması kolaylaştırılıyor. Ve petekler sağım makinesine konuluyor. Makine dönerek petek içindeki balın akmasını sağlıyor. Ve işte ilk bal aktı. Akan bal süzülerek paketlenmek üzere götürülecek. İşte bu yıllık bu kadar.